Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala aleyhi ve sahbihi ecmain. Ala Resulina Muhammedin salavat. Hasreten o şey kameraya şey yapmayın. Siliniyor. Tamam. Öyle e, kamerada şey vardır diye kendinizi kayıtlamayın.
Ben yerini kaptım, kusura bakma.
E, tamam mı? E, çok mühim. Katkınız olacak. Hususidir bu. Kesilip atılır yani atılacaksa. Dersimiz dirayet. Dirayet çok mühim. Ben buna niçin ihtiyaç duydum? Dirayeti sonra anlatacağım yani şey lügatını. Ya bu kadar insanla görüşüyorum. Tarikatçısı, Süleymancısı, Mahmud Efendisi, menzilcisi, nurcusu, nursuzu, kurs hocaları, dev dev adamlar ya. Vallahi böyle söylesem ki sırdır, haramdır söylemek. Yani kimlerle görüştüğümü. Yani nasıl insanlar böyle dev dev adamların basit bir şeyle boğulduğunu veya zorlandığını. Buna ihtiyaç buradan duydum Murat. Yani dün akşamki gibi. Koca koca adamlar nasıl batar? İz takip ettim, ettim, ettim. En son dirayet olmadığından. Sen de ne demiştin ustad, ne diyor diyor?
Dirayet, feraset, basiret.
Ha, ne oluyormuş bunlar?
Milyonda bir olurmuş yani. Binde bir, milyonda bir.
Dirayet, e, feraset,
Feraset, basiret.
Basiret.
basiret. Milyonda bir kişi de olur, öyle mi?
Bu üçünün olması mı milyonda bir kişi oluyormuş?
Evet. Yani çok nadirattan bulunur. Yani milyonda de, milyarda da o manada bir şey yani.
He. Dolayısıyla dirayet, feraset, basiret sahipleri takip edilmesi lazım. Milyonda birisine verilmiş diye ben elimi kolumu bağlayacak mıyım? Hayır, ona tabi olacaksın. Tamam mı? Yani e, sen ben yapamadım diye e, elini kolunu bağlı duracaksın değil. Ama dirayet eksikliğinden gördüm. Ferasete bakmış mıydın? Feraset Allah'ın nuru imanıdır ya. E, feraset Allah'ın özel insanlara koyduğu nurudur.
Yani bu göz ile değil.
Değil.
Farklı bir göz. Allah veriyor.
İmam, İmam Ali diyor değil mi? Müminin ferasetinden korkun. Zira o Allah'ın nuruyla bakar.
O hadistir abi ya. Hadis diye geçiyor kitaplarda.
Hadis. E, Hazreti Ali evet naklediyor diye söylüyorum.
Ha.
Mektubatta geçiyor. Müminin kulundan korkun feraseti. Yani ferasetinden korkun zira o Allah'ın nuruyla bakar. Allah'ın nurudur o. Şu.
E, neyse ona girmeyeyim. Çünkü feraset anlar. Peki, feraset bu. Dirayet. Ee, bu dirayette iki manası var. Bir mülk, bir melekut.
Hmm. Her şeyde olduğu gibi.
Her şeyde olduğu gibi. Esmaya bakan yönüyle evveli var, ahirisi var, zahirisi var, batınısı var. Dört tane esmaya zamun ediyor. Ama biz esma ile uğraşmayacağız şimdi. Zahirisi ve batınısı. Bir kere dirayet deyince hemen ilk hepinizin hatırına gelen şualarda ve tarihçi hayatta geçen tefsir iki çeşittir.
Evet.
Bir rivayet tefsiri, bir dirayet tefsiri. Tamam mı? Yani bu konumuz o zahir tefsir. Tefsir dirayetin zahirisidir. Dirayetin batınısından bahsedeceğim. Tefsir herkes yapar ama tefsir sahibinin de dirayeti olmayabilir. Şimdi dirayetin ilk önce lügatını şey yapayım. Zeka, herkesin ortak şeyi. Zeka, e, zeka şeydir. Taakkulün içindeki bir sıfattır. Zekavet başka bir şey. Şey, e, irade, zihin başka bir şey. Zeka, bilgi, kuvvetli tecrübe sahibi olmak, fe, e, fetanet, fetanet peygamberlerde bulunan bir sıfat.
Evet.
O sıfatı takipçilerinde var. Fetanet, temkin ve tecrübeye dayalı akıl. Yani tecrübeye dayalı akıl şu. Maziyi, maziyi kullanıp geleceğe bakarak halde durmak. Dirayet.
İcraat yapmak.
Tamam mı? Yazı yazmak, tefsir veya e, olaylara karşı metin olmak. Aziz, metin, dirayetli, sebatkar kardeşlerim diyor.
Evet.
Dirayetli demesi tefsir sahibi değil Risale-i Nur'da.
Değil.
Tamam mı? Aziz, he?
Melekut boyutu. Melekut boyutu.
Evet. Mesela bak, maziyi, maziyi kullanıp geleceğe bakarak halde durmak. Durabilmek. Çok önemli bu. Bu lügatta yok böyle bir tane. Mazi kullanıp mazi ile geleceğe bakmak. Bak, mazi ile geleceğe bakmanın haldeki eylem hali.
Abi dirayet kapsıyor mu yoksa tarafgirlik mi dirayeti kapsıyor?
Harika, harika, harika. Şimdi Tarafgirlik daha derin. Çünkü tarafgirlik İslamiyettir. Hakka tarafgirliktir. Dirayet daha bu taraftadır. Tarafgirliği yapacağım Allah nasip ederse. Tarafgirlik daha derin.
Dirayet abi şu söylediğinize göre şöyle diyebilir miyiz? Mesela e, senin hafızanda nurculuğa dair ne var? O bilgilere yani bir mazi, yani bir şey oluyor halde o bilgilere çabuk ulaşıp durman gerektiği gibi durmak.
Mazidir o. Ha, tamam. Çok güzel. Çok güzel. Eylemsel şey bu. Yani mesela şu, fiil yapayım. Yani biraz mesleğim itibariyle psikoloji. Sen geçen hafta bir kriz geçirmiştin diyelim. Bir sıkıntı geçirmiştin. O anda nasıl atlattın? Bir şeyle atlattın. Veya atlatamadın ama öleceğini zannettin ama ölmedin. Ha, bugün varsın. Şimdi o sıkıntı seni öldürdü mü? Yok, bugün varsın. Demek ki şimdiki sıkıntı da öldüremeyecek diyebilmektir dirayet. Dirayet sahibi olmayan da şu olur. Her zaman yeniden yaşamak. Sanki mazisi hiç yok bunun. Bir pan şey sıkıntı geldi, pan, öleceğim. Lan mazisi ne olmuştu? Onu unutmuş. Ya kullan mazini.
Defalarca oldu. Bir şey olmadı.
Defalarca hiçbirisini kullanmıyor. Hiç mi bir tanesini kullanmıyorsun ya?
Normalde bu Osmanlıca dirayet bizim Latince'de zekaya tekabül ediyor abi. Yani geçmişteki bilgilere çabuk ulaşıp neticeye böyle çabuk çözüm üretiyorsun.
Evet. Ama çözümü üretiyorsun. Tamam mı? Ona göre davranıyorsun. Şimdi sen bir sürü on sene, on sene, yedi sene psikoloji sıkıntı çektin. O kadar. Hiç mi tecrüben olmadı? Onu kullansana şimdi. Şimdi kullan. Sanki her krizde, her olayda, her gelişen hadise yeniymiş gibi davranıyorsun. Bu dirayetsizlikten geliyor. Dirayet sahibi dur der, temkinli hareket eder, tamam mı? Dur der. Bunu benzeri yaşanmış mı? Tıpatıp aynı olmaz. Ya kriz tekrar etti. Ona şey diyorlar. Tekrar etmeye, e, yeni olmaya. Kriz tekrar etmez. Şey geçiriyor derler ya, atak. Hani ta, atak geçiriyor ama geçmiş tekrar ediyor. Krizi tekrar gel. Hayır. Tekrar değil. Yenidir. Hayatın tekrarı yoktur. Ki krizin tekrarı olsun. O yaşanan yenidir. Ha, kısacası e, o bilgileri, oradaki kazanımların var. Sıkıntıya karşı kullandığın yöntemin yok mu? Al şimdi kullan gene. Şeytan aynı şeytan. Yaptığı aynı. Yeni bir gündemi yok adamın.
Elindeki malzeme de aynı.
Aynı. Sen öleceksin dedi bir hafta önce. Şimdi de öyle diyor.
Başka bir şey demiyor ki. O zaman ikna oldun, tatmin olduğun bir şey şimdi kullansana. Abi unuttum. Not al deftere. Boşuna mı yirmi seneden beri bağırıyorum? Hatta çok özür dilerim. O kadar yalvarırcasına bağırıyorum ki havlıyorum. Sana köpek olmuşum. Yani diyorum ki yaz Allah'ını seversen ya. Yaz. Yaz diyor Allah Resulü diyor ki gelen mana kuş gibidir ayağından yakalayınız. Yazın diyor, tamam. Yaz da sıkıntı geldiği zaman, sıkıldığın zaman okuyacağın şey. Mesela